Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir makine aldım. Makinemiz şöyle. Selfie Sticks markası. Ee, bugün sizlerle beraber bunu açacağız ve bunun fiyatını dört yüz elli liraya aldım bunun fiyatını. Şöyle çıkartamıyorum. Heh, çıkardım. Bu telefon tutacağı aparat aslında. Bunun adı vardı, unuttum. Güzel makineymiş. Burada bir tane çekince uzama özelliği var. Buradan yatay ve dikey bir şekilde ayarlayabiliyorsun telefonu. Burada küçük bir tane kumandası var. Burada bunu küçültelim bakalım. Bunun burada ayaklıkları var. Böyle koyup bunu böyle koyup e, bunu böyle koyup telefonu buraya sabitleyebiliyorsun. Böyle bir makinemizi aldım. dört yüz elli lira bir ücret ödedim. Kumandasını ilk defa açıyorum sizlerle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm, bu ip ne işe yarıyormuş? Bunu çekince Bluetooth açılmış. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Amacım bunu tanıtmaktı ve bunu tanıttım. Güzel bence. Kaliteli mal. Ben zaten denedim, biraz önce açtım. Sağlam mı diye. Bence güzel. Tavsiye ederim.